Arkadaşlar merhaba. Yaş problemlerini sorular üzerinden tekrarlayacağız. 4 kişilik bir ailenin şimdiki yaşları toplamı 65'tir. Buna göre 3 yıl sonra yaşları toplamı kaç olur diye sormuş. 4 kişilik bir aileyi A, B, C, D olarak düşünsek yaşları toplamı 65. 3 yıl sonra bu kişilerin her biri 3'er yaş artmış olacak. Yani A artı 3, aynı şekilde B artı 3, C artı 3 artı D artı 3 kaç olur diyor. Biz bunu 4 tane 3 olduğu için artı 12 diye yazarız. Üstteki toplam aynen gelir. A, B, C, D. Sorulan bu. Biz bu toplamın 65 olduğunu biliyoruz. 65'e 12 eklersek 3 yıl sonraki yaşları toplamı 77 olur. Bir annenin yaşı iki çocuğunun yaşları farkının 4 katına eşittir. 6 yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları farkının 5 katı olacağına göre annenin bugünkü yaşı kaçtır demiş. Anne ve çocukların Ç1, Ç2 diyeyim yaşları farkı. Şimdi çocukların yaşları farkını x dersek annenin yaşı çocukların yaşları farkının 4 katına eşit olduğu için 4x olur. 6 yıl sonra annenin yaşı çocukların yaşları farkının 5 katı olacak. Buradan 6 sene geçecek. Çocukların yaş farkında bir değişiklik olmaz. Yine x olarak kalır. 4x artı 6 eşittir. Yaşları farkı x olarak kaldığı için 5x olur. O zaman x'i bir tarafa gönderirsek x eşittir 6 buluruz. Soruda annenin bugünkü yaşı diyordu. 4x. 4x nedir demiş oluyor. 4x 4 çarpı 6'dan 24. Anne bugün 24 yaşındadır. Çocukların yaşları farkı x de yine değişmeden x olarak kaldı. Şöyle düşünün. Ben 30 yaşındayım. Siz 15 yaşındasınız. 10 sene geçse sizin her biriniz 25 yaşında olursunuz. Ben 40 yaşında olurum. 30 ile 15 arasında 15 fark vardı. 40 ile 25 arasında yine 15 fark var. Yani geçen yıl herkesten geçtiği için yaşlar farkı hiçbir şekilde değişmiyor. Selim ile Yalın'ın yaşları toplamı 26'dır. Selim Yalın'ın yaşına geldiğinde yaşları toplamı 42 olacağına göre Selim'in şimdiki yaşı kaçtır? Selim ve Yalın. Selim A yaşında, Yalın B yaşında olsa yaşları toplamı 26'ymış. O zaman A artı B 26.
Selim Yalın'ın yaşına geldiğinde diyor. Demek ki Selim daha küçük. Selim'in Yalın'ın yaşına gelmesi için B eksi A kadar yıl geçmesi lazım. Bu Selim'den geçen B eksi A yıl Yalın'dan da geçer. Topladığımızda A'lar gider. Selim B yaşına gelmiş olur. Yalın'ın şu anki yaşına. Yalın da 2B eksi A yaşına gelmiş olacak. Yaşları toplamı 42 demiş. O zaman 2B 1B daha 3B eksi A eşittir 42. Toplarsak A'lar gider. 4B 68 olur. B 4'e böldüğümüzde her tarafı 17 buluruz. Soruda Selim'in şimdiki yaşı kaçtır diye A'yı soruyordu. Bir denklemde yerine yazalım. 17 artı A eşittir 26. 17'yi gönderirsek A 9 olur. Selim'in şimdiki yaşını sorduğu için cevabımız 9 olur. Emel yaşını soran birisine 2014'teki yaşım 2008'deki yaşımın 5 bölü 3 katıdır diyor. Emel'in doğum yılı kaçtır demiş. Sorulan şu Emel'in doğum yılına x diyelim. 2014 yılındaki yaşı 2014 eksi x olur. 2008 yılındaki yaşı 2008 eksi x. Burasını 5 bölü 3 katı dediği için 5 bölü 3 ile çarpacağız. 3'ü çapraz çarpıp bu tarafa gönderirsek 3 kere 2014 6042 olur. 3 ile x'i çarparsak eksi 3x eşittir. 5'i de içeriye dağıtırsak 10.040 eksi 5x. X'leri bir tarafta, sayıları bir tarafta toplayacağız. 2x eşittir. 6042'yi bu tarafa gönderirsek 3998 kalıyor eksi olarak gelince. Her tarafı 2'ye bölsek x eşittir 1999 olacak. Yani Emel 1999 doğumlu. Cevabımız 1999. Bir sağlamasını yapsak 1999 2014'ten çıkarılırsa burası 15 olur. 1999 burada 9 geliyor. 5 çarpı 5 bölü 3. 3'ler sadeleşti. 15 eşittir 15 olmuş olur. Bir ailede baba 4 yıl sonra anne 2 yıl önce doğmuş olsaydı yaşları eşit olacaktı. Anne ile babanın 6 yıl önceki yaşları toplamı 48 olduğuna göre annenin bugünkü yaşı kaçtır diye sorulmuş. Anne ve baba.
Annenin yaşına A, babanın yaşına B dersek. Baba 4 yıl sonra doğsa. Arkadaşlar sonra doğmak. Yani düşünün 2000 senesinde doğdunuz, 20 yaşındasınız. 2004 senesinde doğsanız 16 yaşında olursunuz. Yani sonradan doğanların yaşı daha küçük olur. O zaman babanın yaşı B değil de daha küçük olacağı için B eksi 4 olur. Anne de 2 yıl önce doğsa, yine aynı şekilde 2000 yerine 1998'de doğan birisi 2 yaş daha büyük olurdu. Anne de 2 yıl önce doğarsa A yaşında değil A artı 2 yaşında olur. Yaşları eşit olacak demiş. Şimdi anne ile babanın 6 yıl önceki yaşları toplamı, şu andaki yaşları bu, 6 yıl önce A eksi 6 artı B eksi 6. 48'miş. Demek ki A artı B buradaki eksi 12'yi diğer tarafa gönderirsek artı 12 diye geleceği için 60 buluruz. Bu denklemden de A ile B'nin yerini değiştirsek A eksi B eşittir eksi 2 diye geleceği için eksi 6 olur. Bakın taraf tarafa toplarsak burayı B'ler birbirini götürüyor. 2A 54. Her tarafını 2'ye bölersek A'yı 27 buluyoruz. Denklemde yerine yazsak B'yi bulmak için B'de 33 oluyor. Bize sorulan, biz hem annenin yaşını bulduk 27 hem babanın yaşını bulduk 33. Annenin bugünkü yaşı kaçtır dediği için sorunun cevabı 27 olacak. 2020 yılındaki yaşı 2005 yılındaki yaşının iki katı olan kişinin doğum yılı kaçtır? Doğum yılını x dersek, x olsun. 2020 yılındaki yaşını bulmak için 2020 eksi x deriz. 2005 yılındaki yaşını bulmak için 2005 eksi x. Bu yaşının iki katı dediği için buraya çarpı 2 diyorum. Şimdi 2020 eksi x eşittir. Bu 2'yi içeriye dağıtacağız. 4010 eksi 2x oldu. X'i buraya sayıyı sayının yanına gönderirsek artı 2x diye gelecek. X çıkartırsak x kalacak. 4010'dan da 2020'yi çıkartırsak 1990 olmuş olur. Zaten biz doğum yılını arıyorduk. 1990 olarak bulduk. 1990 doğumlu birisi bu tarafta eşitlikte yerine yazsak 30 olur. Burada 15 çarpı 2'den 30 olur. 30 eşittir 30 diye yine denklemi sağlar. Doğum yılı 1990.
3 yıl önce babanın yaşı çocuğun yaşının 6 katıdır. 1 yıl sonra ise çocuğun yaşı 4 katı olacakmış. Baba ile çocuğun şimdiki yaşları toplamı kaçtır demiş. Baba ve çocuk. Şimdi baba şu anda A yaşında, çocuk da B yaşında desek. 3 yıl önce baba A eksi 3 yaşında olur, çocuk B eksi 3 yaşında olur. İkisinden de 3 yıl geriye gideceğiz. Çocuğun yaşının 6 katıdır diyordu. A eksi 3 demek ki 6 çarpı B eksi 3 olacak. Buradan denklemi bulalım. A eksi 3, 6'yı içeriye dağıtırsak 6B eksi 18, B'yi buraya, 3'ü buraya aldım. A eksi 6B eşittir eksi 15 oldu. Bu bir denklem. Dursun. Bir yıl sonra çocuğun yaşının bir sene sonra baba A artı 1 olur. Çocuğun yaşı B artı 1 olur. Babanın yaşı çocuğun yaşının 4 katı olacak demiş. A artı 1 4 çarpı B artı 1'dir diyeceğiz. 4'ü içeriye dağıtırsak 4B artı 4 A artı 1. O zaman bunu yine bir denklem haline getirirsek A eksi 4B eşittir. 1'i bu tarafa göndersek 3 olur. İki denklemden şimdi çocukla babanın yaşları toplamı nedir? Sorunun sorduğu A artı B nedir? Buradaki denklemlerde birinci denklemi eksi 1 ile çarparak taraf tarafa toplasak A'lar gider, 6B'den 4B çıkarsa 2B, 15'te 3'ü toplarsak 18 olur. Buradan B'yi 9 buluruz. B'yi 9 olarak yerine yazarsak 36, sağ tarafa gönderdiğimizde artı 36 olarak gelecek. Burası A değeri 39 olur. Demek ki baba 39, çocuğu 9 yaşında. İkisinin yaşları toplamı diyor. 39 artı 9 eşittir 48'dir sorunun cevabı. Bir çocuk 11, babası 35 yaşındadır. Kaç yıl sonra yaşları farkı yaşları toplamının yarısı olur? Şimdi baba ile çocuk, baba 35 yaşında, çocuk 11 yaşında. Kaç sene sonra, diyelim ki x sene sonra baba olacak 35 artı x, çocuğu olacak 11 artı x. Yaşlarının farkı, bakın yaşlarının farkı bu şekilde de olsa 24, yani 35'ten 11 çıkartacağız. Başka seneler de geçse ikisinden de eşit ölçüde geçeceği için yaş farkı yine değişmez. Yaşları toplamının yarısı olur diyordu. Yaşları toplamı 35 artı 11, yaşlarının farkı 24.
Yaşları toplamının yarısı olacak. 35, 11. Bir de x'er yıldan toplamda 2x yıl geçti. Yarısı kadar olacak. Yaşları toplamı bölü 2 yaşları farkına eşit olacak. Çapraz çarpalım. 46 artı 2x eşittir 48. 46'yı buraya gönderelim. 2x eşittir 2. Her tarafı 2'ye bölersek 1. Yani bir sene sonra çocuk 12 yaşında olacak. Baba 36. Yaşları farkı yine 24. 2 katı 48. Yaşları toplamı da 36 artı 12'den 48'i sağlayacak. Sorunun cevabı bir sene sonra. 3 kardeşin yaşları toplamı 32'dir. Küçük kardeş doğduğunda diğer iki çocuğun yaşları toplamı 20 olduğuna göre küçük çocuk bugün kaç yaşındadır demiş. Bu kardeşler A, B, C olsa yaşlarına da A, B, C dersek yaşları toplamı 32. Küçük kardeş doğduğunda küçük olan kardeş buysa hepsini C kadar yıl geriye götürmemiz lazım. Bu 0 yaşında olmuş olur. Yeni doğdu. Bu B eksi C, bu A eksi C yaşında olacak. Diğer iki çocuğun yaş toplamı 20'dir diyordu. Bu iki çocuğun yaş toplamına bakarsak şurasının toplamı A artı B eksi 2C 20. Soruda da küçük çocuk bugün kaç yaşındadır? Yani C nedir diyor. C'yi bulmak için bu ikinci denklemi eksi 1 ile çarpıp taraf tarafa topladığımızı düşünün. A'lar gider, B'ler gider. 2C, 1C daha 3C, 32 eksi 20'den 12 olur. 3 ile sadeleştirirsek küçük çocuk bugün 4 yaşındadır. Bir baba ile annenin yaşları farkı tek çocuklarının bugünkü yaşına eşittir. Anne babadan küçük olduğuna göre çocuk annenin yaşına geldiğinde babanın yaşı çocuğun yaşının kaç katıdır? Baba daha büyükse anne ve çocuk olarak alayım. Babanın yaşı B olsun, annenin yaşı A. Baba ile annenin yaşları farkı tek çocuğunun bugünkü yaşına eşit. Demek ki çocuk B eksi A yaşında. Anne babadan küçük olduğuna göre çocuk annenin yaşına geldiğinde bu çocuğun annesinin yaşına gelmesi için A'ya dönmesi lazım. Burayı A'ya çevirmemiz için de 2 tane A eksi B yıl geçmeli. 2A eksi B ile toplarsak şu anki yaşını B'ler gider, 2A'dan A çıkarsa A'ya dönmüş olur annenin yaşına. Çocuktan geçen bu süre anne ve babadan da geçecek. Bu yıl bunlara da eklenecek. Toplarsak B'ler gitti. Baba 2A yaşında oldu. Anne 3A eksi B yaşında oldu. Çocuk da annesinin yaşına yani A yaşına gelmiş oldu.
Babanın yaşı çocuğunun yaşının kaç katıdır diyordu. Babanın yaşı 2A, çocuğunun yaşı A. 2A bölü A'da babanın yaşı çocuğunun yaşının 2 katıdır. Bir anne ile kızının yaşları toplamı 34'tür. Kız annenin yaşına geldiğinde anne 53 yaşında olacak. Annenin bugünkü yaşı kaçtır? Anne ve kızı var soruda. Anne A, kızı B yaşında olsa yaşları toplamı 34. Kızı annesinin yaşına geldiğinde kızın annesinin bugünkü yaşına gelmesi için A eksi B yıl sonraya gitmemiz lazım. A eksi B yıl burada da ilerleyeceğiz. Kız annesinin yaşına geldiğinde annesi 2A eksi B yaşında oluyor. O zaman 2A eksi B'nin de 53 olduğunu söylemiş soruda. 2A eksi B 53. Annenin bugünkü yaşı kaçtır? Yani A nedir diyor. Taraf tarafa toplarız. B'ler götürür birbirini. 3A 34 ile 53'ü toplarsak 87 olur. Her tarafı 3'e bölersek A eşittir 29. Yani sorunun cevabı olan anne bugün 29 yaşındadır.